Fokusladım şu an çiçeği.
Camlar önemli.
Ben çıkarım. Söylesene çıkarım.
Şarj olması gerekiyor yavrusu işte.
Getir bakayım.
Aynen. Çok tatlı.
Niye? Görünmüyor.
Kapat.
İstersen çatal vereyim, çatalla tutarak soyun.
Bu da artık değil aşkım.
Şu grubu zaten tatlı bir şey değil ki, böyle tatsız tutsuz bir şey.
Çay getireyim de çayla.
Sen bunu bayağı dolu gibi de içinde bir şey olmuyor değil mi?
Yok canım.
Ben sanki
Önde bir var biliyor musun?
Saçma bir şey. Burayı detaylı gezmemiz lazım.
Aynen.
Güzel görünüyor.
Evet ama şey sanmıştım bunu. Runner sandım.
O çok güzel.
Hayır ya, o çizgili olmasaydı, sadece kırmızı olsaydı güzeldi.
Daha güzelini buluruz oğlum. Aa bak şunu.
Aynen. Aa evet. İşte bulduk. <laughs> Bunu bulalım hemen.
Evet.
Hangisi ise. Şu alttaki canım sanırım. Bak bir. Ölçüsü şurada yazıyor hemen. yüz otuza otuz beş. Evet, bunu da alıyoruz.
Bak bu çizgiyi de ne yapacağız? Ya bak yanak şekli de buymuş.
<gasps> Güzel.
Evet. Güzel yapmışlar.
Şu güzelmiş.
Evet. Böyle minik minik evler şeyler çizdim.
Evet.
Herhalde bunun içine böyle çikolata falan bir şeyler koyuyorlar.
Belki de. Bakayım. Hı hı.
Şuna bak ya.
Hı.
İçinde çikolata gibi bir şey var.
Aa.
Evet. Ama sonrasında mumluk olarak kullanılabiliyor yani.
Aa öyle mi?
İçine mum atıyorsun böyle.
Şuna bakayım. Geçen ben de alacaktım. Hep bunu bu yüzden eledim bak. Şöyle bir şey mesela. Aynen. Hı. Bak bunlar. Da bunlar da çok çocuksu duruyor. Şirinler mi? Kar kardan adammış çikolata.
Migros'ta yılbaşı konseptini görmeye gidiyoruz.
Hı hı.
Benim babamın dostlarım iki babamın kadar etmese de.
Bizim bir bilgimiz var. Mesela bunu az Sesi. Hallettin mi? Tamam. Şeyi. Büyüsün böyle kocaman olsun. Çok güzel oldu. Nasıl romantik olabilir?
Kaşar istedim. Neyse.
Ortam çok güzel oldu.
Tamam.
Heh.